Yanım ama bu ateşi harlama. Nalan. Dizinin dibi çok güzel yer ama yaşayamam ben orada. Sen bahçesin, ben kasırga, çiçeklerin kopar burada. Yapma Nalan. Ben karşının taksisiyim, ömrünün hayaksisiyim. Olmaz Nalan. Bak ben yara gibiyim, ömründe bir yara gibiyim Nalan. Sal beni gideyim, ömründe bir kara meleğim Nalan. Ben yara gibiyim, gönlündeki yarayı kapat ne olur. Sal beni gideyim, ömründe bir kara lekeyim Nalan.
Sal beni gideyim be.
Ee, ben şey Melsum şey notasını çok seviyorum. Çok nameli seviyorum Nalan'ı.
Ha, bende pek o yok işte.
Çok nameli çok seviyorum ben ya. Sana yanam ama
İşte bende hiç sıfır.
bu ateşi harlama.
Var aslında sende.
Bende hiç bunlar çıkmaz ki.
Ay, çok seviyorum. Nameli, full nameli.
Evet, biz biz biraz daha Türkiye'nin en uzak batısı.
Evet.
Ne kadar en uzak doğusu memleketim olsa da.
Ama iyi okudun. Ağzına sağlık.
Çok çok iyi.
Teşekkür ederim.
Sude sen, Sude sen.
Ben ne? Okuyayım mı?
Sen ne söylüyorsun?
Ben normalde rock, rock, rap, pop söylüyorum.
Bu da
Efsane, efsane.
Bize söylemek istediğin bir şey var mı?
Rock.
Baldız, şey baldızlar diyorum ya. Bir Sude.
Şey, şey söylerim. Ee, neydi o <laughs> söyleyeceğim bir dakika.
Haydar Haydar.
Hayır, o- bu saatte onu söyleyemem.
Aa!
Bu saat...
Ya.
çok iyi söylüyor
Melsum başıma bela aldırma benim şimdi.
Hadi ya.
aslında.
Ne olur.
Ay. Melsum'un enerjisi çok iyi.
Evet.
Hadi.
Ne söyleyeyim? Ta- Tamam mı? Aa, tamam dur. Söyleyeceğim.
Mera. Evet hadi.
Melsum ne yapıyorsun?
Ben melamet hırkasını kendim giydim enime.
Oo.
Arı namus şişesini taşa çaldım kime ne? Kah çıkarım gökyüzüne, seyrederim alemi. Kah inerim yeryüzüne, seyreder alem beni. Hayrar hayrar, seyreder alem beni. Haydar haydar, seyreder alem beni. Sofulara ram demişler bu aşkın baresine. Ben doldurur, ben içerim, günah benim. Kime ne haydar haydar, günah benim. Kime ne haydar haydar, günah benim. Kime ne? Sen bakma bunlara. Bunlar benim bu şarkıları sürekli söylediğim için dalga geçmek için söylüyorum.
Vallahi çok iyi söyledin.
Çok seviyoruz.
Değil mi? Güzel söylüyor. Bu çok yakışıyor.
Çok iyi söyledin, çok iyi söyledin. Çok.
Teşekkür ederim.
O zaman Gökçe'den bir e, feryat alalım hep beraber.
Feryat.
Evet.
Feryat mı?
Feryat.
Ferhat mı?
Feryat, Feryat mı?
Ha feryat. Hadise feryat. Hmm.
Ha, az önceki şarkı. Gökçe gir söyle, çok iyiydi.
Hangi?
Anneciğim gel. Gel bak, burada çok güzel abiler.
Anneciğim mi? Çocuk, çocuk mu var sende Sude?
Kedi var.
Ha kedi.
Benim de oğluşum o.
Hayır değil.
Aynı evde kalıyorlardı önceden. Aslında ortak kedileri. Evet.
Kimle?
Ben de.
Mersin'de biz beraber yaşıyorduk.
Sude ile Melsum.
Niye ayrıldınız?
Kavga şiddetli geçimsizlik.
Kavga ettik.
Şiddetli geçimsizlik.
Ha.
Ben üç saatte evden taşındım.
<laughs> Evet.
Ha, ne kadar güzel.
Delirdim.
Evet.
Öyle. Leo, bir baktım Leo'yu da almış gitmiş.
Aa, Leo mu ismi?
Leo.
Evet.
Aa çok iyi.
Gelirse göstereceğim.
Güzel bir altyapısı yok.
Elsu.
Sesin üstüne söylüyorum.
Şarkıya bak.
Kaç iskele gördüm gemilerle geri döndüm, bir sonrakine ömrüm yetmez, belki de ölürüm.
Sude. Şarkıya bak.
Bu mu aşkın yeni sürümü, kalp yerden yere sürünür. Sen öl bu sefer. Yalnız kendime güvenim, tek dostum gölgelerim, çek vur hadi ben de seni, bir kurşun bile yetecek. Sen öl bu sefer. Çok mu zor, çok mu imkansız, sen de yan, benle vicdansız insan aşksız olmaz, aşk insansız. Mutluluk yok, feryat isyansız. Çok mu zor, çok mu imkansız? Sen de yan, benle vicdansız. İnsan aşksız olmaz, aşk insansız. Mutluluk yok, feryat isyansız. Ne yapıyor ya? Yapma!
Ne o? Ne o?
Bir kere bile sormadan beni kalbine koy. Ya da gecelere sor sonra gelip bana anlat. Yarımsa tamamla. Bağırsam da duymazsın sen, şeytana uyma. Bir tek beni anla. Bir kere bile sormadan beni kalbine koy. Ya da gecelere sor sonra gelip bana anlat. Yarımsa tamamla. Bağırsam da duymazsın sen, şeytana uyma. Bir tek beni anla. Çok mu zor, çok mu imkansız? Sen de yan, benle vicdansız. İnsan aşksız olmaz, aşk insansız. Mutluluk yok, feryat isyansız. Çok mu zor, çok mu imkansız? Sen de yan, benle vicdansız. İnsan aşksız olmaz, aşk insansız. Mutluluk yok, feryat isyansız. Çok mu zor, çok mu imkansız? Sen de yan, benle vicdansız. İnsan aşksız olmaz, aşk insansız. Mutluluk yok, feryat isyansız.
Bravo.
Yeah. Bek vokalleri de var kız.
Canlar çok teşekkür ederim.
Çok iyiydi.
Gökçe teknoloji harikası ya.
Ay, çok tatlısınız canlar.
Çok iyiydi. Ben de bu e, ben de ben de bu ekibe karşı yeni çıkacağım parçayı bir on beş yirmi saniye seslendirmek
Güzel, güzel söylüyor. Gö Gökçe güzel söylüyor zaten.
Oo,
istiyorum.
Aha.
Aa, hadi bakalım.
lütfen.
Tabii.
Hadi bakalım.
Bir gece ansızın gel, beni gönlümden et, benim gördüğümde ne, bu kördüğümde ne, yolu yok, sonuç hasret, sana gelmem gerek, bir kez olsun seni yine görmem gerek. Bir gece ansızın gel, beni gönlümden et, benim gördüğümde ne, bu kördüğümde ne, yolu yok, sonuç hasret, sana gelmem gerek, bir kez olsun Seni yine görmem gerek. Bu kadar.
Çok güzel.
<laughs>
Niye devamı yok?
Yok, devamı yok. Yeni çıkacak parça çünkü.
Ha, oha.
Evet.
Söylemeyin anlamında galiba yok.
Ha, tamam, teaserlı kısmı mı
Evet.
Evet.
şey yaptın.
Şey Instagram şeyi gibi yayınladı bize şu anda.
Güzel.
<laughs>
Evet.
Klibi çekildi mi bunun?
Yok, klibi hafta hafta içi çekeceğim.
İlk defa paylaş. Mabel taklidi istiyorlar senden Gökçe.
Ne?
Ben biraz informeyim.
Mabel taklidi mi? Kim o? Nereden biliyor?
Ben biraz söylemiş olabilirim.
Deniyordum seni. <laughs> Sen seversin bunu. Sevmediysen peki, sen tamamla sonu.
Ne oldu ya?
İlk defa mı duydun Mef?
İlk defa duydu, evet.
Evet, ilk defa duydum.
Daha iyi yapıyor bir de. Şu an konsantre de olamadı.
Evet.
Aşkım madem izliyorsun sana şuradan bir kalp.
Yalandan yaptı.
<laughs>
Oo.
Aşkım mı?
Selamlar.
Yukarıdan izliyorum yazmış da o yüzden.
Mabel Matiz mi?
Hayır ya sevgilim. <laughs> Ne Mabel Matiz diye.
Olabilir.
Ha, senin sevgilin.
Oğlum Mabel Matiz yazsa niye direkt söylerim Mabel Matiz yazdım. Direkt zaten söyledim ya.
Ha. E, arkadaşlar ben Gökçe'yle bir baş başa kalayım son P
Açalım mı?